Tarihimiz, kültürümüz, bunların tamamı çözülmeyecek sorunlar değil. Fakat her Muş'a geldiğimde belirtiyorum. Muş Türkiye'nin en yoksul şehri, seksen bir vilayet içerisinde. En fakir şehri, yani seksen birinci sırada Muş var. Bu her zaman böyleydi. Hiç değişmedi. Muş'un kaderi maalesef ki değişmedi. İktidarlar geldi, iktidarlar gitti. Tek başına on üç yıldır hükümet olan, bütün devlet gücünü elinde bulunduran A K P de geldi, İnşallah gidiyor ama Muş'un kaderi yine değişmedi. Muş halen en yoksul, en fukara şehir. Burada az çok işçinin, çiftçinin yüzünü güldüren üç kuruş maaş almasına vesile olan süt fabrikası, yem fabrikası, tütün. Onları da kapattılar. Muşlu iyiden iyiye işsiz kalsın, yoksul kalsın diye. Elimizde bir şeker kaldı, onun da kotası var. O da kotadan dolayı artık Muş'ta şeker pancarı da bitti. Ne yapacak peki Muşlu? Açken ne yapacaksınız peki? Karnı aç olan, yoksul, işsiz olan ne yapacak peki? Bakın, Hazreti Peygamber'in yoldaşlarından Ebu Zer var, Ebu Zer. Bilenler bilir. Ebu Zer demiş ki, açken, açken eli kılıcına gitmeyene şaşarım demiş. Yani açken isyan etmeyene şaşarım demiş. Hazreti Peygamber'in yoldaşıdır o. Açken isyan etmeyip köleliğe biat eden insanlık onurunu yitirir. Muş açlığa, yoksulluğa mahkum edilmiş. Şimdi yedi Haziran'da sizler isyanınızı göstermek istiyorsanız bunun yolu sizi aç bırakanlara isyan etmektir. Bunun yolu A K P'yi sandığa gömmektir. Bunun yolu Muş'ta üç sıfır yapmaktır, üç sıfır. Bunun yolu budur. Sen beni işsiz aç bırakıyorsan, sen benim fabrikamı satıyorsan, sen benim tarlama ekin eke, ekemeyecek hale getiriyorsan, ben de sana bir ders veriyorum demeniz gerekir. A K P burada H D P karşısında hezimete uğramalı ki nerede yanlış yaptığını anlasınlar. Öyle Muş'a hakaret ederek, Muş'u yoksul, işsiz bırakarak, üstüne bir de, üstüne bir de utanmadan, sıkılmadan Muş'un inancıyla, diliyle, kültürüyle alay eder gibi partisini baraj altında bırakmaya çalışmasına karşı üç lazım. Muş hazır mı buradan tulum çıkarmaya, üç sıfır yapmaya?
İnşallah değerli kardeşlerim, çalışmakla, emekle olur. Sizler üç Muş milletvekilini bu dönem gönderirseniz, ki geçmiş dönem Demir Bey, Sırrı Bey canla başla çalıştılar. Ama bu dönem parlamentoda inşallah daha güçlü olacağız. Daha çok olacağız ve belki iktidara geleceğiz ve biz yöneteceğiz ülkeyi. O zaman Muş'tan başlayacağız, Muş'tan. Buralardan başlayacağız. Türkiye'nin yoksulluğu bitirmek için en yoksul şehirlerden başlayacağız hizmet etmeye. Muş'tan, Hakkari'den, Bitlis'ten, Ağrı'dan, Artvin'den, buralardaki yoksulluk hiçbir yerde yok. Bizler Türkiye'nin ta Karadeniz'in doğusundan başlayarak bütün doğusunu kalkındırmadan, burada insan onuruna yakışır bir yaşam inşa etmeden asla Türkiye'de hiçbir şeyi düzeltemeyiz. Birinci sorunumuz barış, kardeşlik. Onu da inşallah yeni bir anayasayla yapmayı başaracağız. Muş'un dağlarında kurşun sesi olmayacak. Kuş sesi olacak, kardeşlik sesi olacak. İkinci sorumuz işsizlik. Barışı da işsizliği de bizler inşallah bu ülkede çözerek tamamlayacağız. H D P'nin zayıf olduğu yerde, dikkat edin. H D P'nin zayıf olduğu yerde, A K P'nin kendini güçlü hissettiği her yerde ve her zaman barış tehlikede olmuştur. Barışın tehlikede olduğu her yerde işimiz, aşımız, ekmeğimiz tehlikede olmuştur. Buraya bir hastane yaptılar. Hastane demek, hastane binası demek değildir. İçinde uzman doktoru var mı? İçinde medikal cihazı var mı? Ameliyat yapılabiliyor mu? Yok. Biz inşallah bakın Muş milletvekilleri, H D P'li vekillerin de desteğiyle orayı araştırma hastanesine çevireceğiz. Araştırma hastanesi. Ankara, Ankara'ya gitmenize gerek kalmamalı. Ben her gün şahit oluyorum. Muşlu kardeşlerim basit bir ameliyat için bile Ankara'dalar, İstanbul'dalar. E madem buraya hastane yapmışsın, uzman doktor, medikal cihaz, tıbbi cihaz da getir ki hizmet yapılsın. Tamamı göstermelik, bütün hizmetleri göster göstermelik. Ya yapmadığı hizmetleri bile üstleniyorlar ya. Diyorlar ki havaalanını biz açtık. Bunlardan daha büyük yalancı var mı ya? Bilboarda asmışlar, Muş'a havaalanı yaptık diyorlar. Ya bin dokuz yüz doksan iki yılından beri oraya yolcu uçağı iniyor kalkıyor ya. Daha bunlar ortada yokken Muş'ta havaalanı vardı. Şimdi bunu biz yaptık diyorlar. Bir vardı yapmışlar, Muş'a havaalanı getirdik diyorlar. Ya atın atmayın demiyorum da ufak atın. Ufak atın Recep. Civcivler de yesin biraz.
Değerli kardeşlerim, Muş'un saygıdeğer halkı, iki temel problemi içeride ve dışarıda barış meselesini çözersek, yani Suriye'de, Irak, Yemen'e kadar, Mısır'dan Filistin'e kadar güçlü bir demokrasi inşa etmiş Türkiye her yere barışı götürebilir. İktidara gelebilirsek yapacağımız ilk şeylerden biri de IŞİD tecavüz ordusuna giden tırları durdurmak olacak. Bizim iktidar dönemimizde güçlü bir H D P'nin parlamentodaki varlığı IŞİD'in sonu demektir. Tecavüz ordusunu bize İslam devlet ordusu diye yutturuyorlar. elli bin defa İslam'a da onun devletine de kurban olsun bu tecavüz ordusu. Asla ne İslam'ı ne onurlu insan te- temsil edemezler. A K P bunlarla işbirliği yapıyor. A K P bize terörist diyebiliyor. Bana terörist diyebiliyor A K P ya. Cumhurbaşkanı, başbakan bana söyleyebiliyor. Ama o Şengal'de binlerce kadını kaçırıp tecavüz eden IŞİD barbarlarına terörist demiyorlar, diyemiyorlar. Dilleri varmıyor onu söylemeye. Bu kadar içli dışlı, bu kadar kardeş olmuşlar onlarla. Ama inşallah sizin sonunuzu biz burada getireceğiz. IŞİD barbarlarının sonunu da orada Y P G ile Y P J'nin kahramanları getirecek. Madem siz IŞİD'le kardeşsiniz, az kaldı. Bir hafta sonra Türkiye'de A K P'nin bu kibirli dili, A K P'nin kardeşliğe, barışa dinamit koyan bu anlayışını bitireceğiz. Ve ülkenin her yerinde gerçek barışı, gerçek kardeşliği, adaleti bizler inşa edeceğiz. Başbakan ve Cumhurbaşkanı bize iftira ve yalan kampanyası düzenlemek yerine ben onları canlı yayına davet ediyorum. Her yerde de söylüyorum. Kendinize güveniyor musunuz? Ahmet Hoca, başbakansın bak, profesörsün. Kendine güveniyor musun? Güveniyorsan iki saat seninle canlı yayına çıkalım. Bütün memleket izlesin. Hodri meydan, gel canlı yayına çıkalım. Eğer çekiniyorsan, ben tek başıma konuşamam diyorsan Cumhurbaşkanı'yla beraber gelsin. İkiniz birlikte canlı yayında tartışalım. Gel meydanlarda söylediğin yalanları yüzüme karşı da söyle. De ki, de ki ey Demirtaş, sen Taksim'e Kabe'mizdir dedin. Gel canlı yayında o yalanı yüzüme karşı da söyle. Bir bakayım yüzün kızarıyor mu, kızarmıyor mu?
Ya bunların kökü yalan kökü. Bakın bir Müslüman kendine Müslümanım diyen bir yapmaması gereken şeylerden biridir. Yalan, iftira. İkincisi kul hakkı yememek, hırsızlık. Bunlar ikisini de sonuna kadar yapıyorlar ya. İkisini de sonuna kadar yapıyorlar. Bir cumhurbaşkanı düşünün. Bir cumhurbaşkanı düşünün. Bak ben saz çaldım, türkü söyledim diye bana hakaret. Bugün meydanlarda bana hakaret ediyor. Cumhurbaşkanı eğer bu kadar seviyeyi düşürebilmişse o ülkenin cumhurbaşkanından bir hayır gelmez artık. Ondan kurtulmamız lazım. Biraz önce Bitlis'te de söyledim. Ey Cumhurbaşkanı, ben çaldığım her şeyi söylüyorum. Sen de çaldıklarını söyleyebiliyor musun? Senin de buna cesaretin var mı? Ne edeceğine hesabını ver, hesabını. Ey Cumhurbaşkanı, on yedi Aralık operasyonu başladığında sen oğlunu arayıp evdeki paraları çıkarın evden dedin mi demedin mi? Sen bunun hesabını ver. Benim sazımla ne uğraşıyorsun ya? Benim çaldığım değil mevzu, senin çaldığın sorundur, senin çaldığın. Halk benim çaldığımı dert etmiyor. Halk ondan keyif alıyor. Ama senin çaldıkların halka kan kusturdu artık. Keşke sen de sadece saz çalsaydın. Keşke senin de sadece çaldığın saz olsaydı. Utanma sıkılma kalmamış bunlarda ya. Anladılar artık iktidar ellerinden gidiyor. Anladılar bu güç, ellerindeki devlet gücü kayboluyor. Etrafındaki müteahhit ordusu, iş adamları rantın gideceğini anladılar. Şimdi gece gündüz ahlaksızca bize, bana saldırıyorlar. Partime, adaylarımıza, teşkilatlarımıza saldırıyorlar. Her yerde H D P'yi nasıl durdurabiliriz diye seçim bürolarımıza saldırıyorlar. Hiçbirinde bakın, genel merkeze saldırdı iki kişi silahla taradılar genel merkezi. İki kişiden biri tutuklandı, biri serbest bırakıldı. Bugüne kadar onun dışında tutuklanan bir kişi dışında H D P'ye saldırdığı için gözaltına alınan kimse yok. H D P'ye saldırmak memlekette serbest. Ama Cumhurbaşkanına karşı konvoyu oradan geçerken zafer işareti yapın balkondan, anında sizi içeri atarlar. Yaparlar. Ama H D P'ye bomba atanı bile yakalamadılar daha, bomba koyanı. Başbakan diyor ki biz diyor kınadık diyor. Ey Başbakan Ahmet Hoca, senin görevin kınamak değil, yakalamaktır, yakalamak. Nerede H D P'ye saldıran katiller? Nerede? Niye yakalamıyorlar?
Tamamını sokaklara saldılar. H D P bürolarını yakanlar dolaşıyor batıda, sokakta, her yerde dolaşıyor. Özgürce H D P'ye saldırabiliyorlar. A K P o kadar panik halinde ki devletteki gücünü, elde ettiği imkanı kaybetmemek için her türlü saldırının önünü açmakta bir beis görmediler. Bizlere, şahsımıza kadar suikast tehditlerini ulaştırdılar. Evimizi polise bastıracak kadar çirkinleştiler. Bunların hepsini yaparken de utanmadan, sıkılmadan A K P mağdurmuş gibi davranmaya çalıştılar. Ezilen biz, mağdur olan biz ama dönüp baktığınızda ağlayan onlar. Ağlayacaksınız. yedi Haziran'da A K P oy verenler için demiyorum. Ama sarayda saltanat sürenler ve sarayın bahçesinde otlanan davarlar var ya, onlar işte. Çok ağlayacaksınız, çok. Çok ağlayacaksınız. Halkın malını, mülkünü çalıp trilyonları götürdüğünüz için, bunun hesabını vereceğiniz için çok ağlayacaksınız. Siz sarayın bahçesinde otlanmaya devam edin. Biz o yediğiniz bütün haram otları burnunuzdan fitil fitil getireceğiz. Kul hakkı yiyenden, hırsızlık yapandan hesap sormak bizim boynumuzun borcudur. Değerli kardeşlerim, Muş'ta yaşayan, köyünde, mezrasında, Muş'un merkezinde, ilçesinde yaşayan bütün değerli arkadaşlarım, A K P'nin yalandan başka sığınabileceği hiçbir şey kalmadı. Gelip burada size diyebilirler mi? Siz bize oy verdiniz ama biz size hizmet ettik. Bakın Muş'ta, Muş merkezde belediyeyi de onlar kazandı. İyi, hayırlı uğurlu olsun. Fakat belediye başkanını çalıştırmıyorlar. Belediye başkanının suçu değil. Belediye başkanı kardeşim işini yapmaya çalışıyor. Fakat ödenek vermiyorlar. Yani Muş'a hizmet yapılacak, ödenek vermiyorlar. İktidar partisidir, borç batağında yüzüyor A K P'nin belediyesi. İnşallah yedi Haziran'dan sonra bakın, ilk yerel seçimlerde demiyorum. İnşallah yedi Haziran'dan sonra öyle bir yol açılır ki Muş Belediyesi de H D P'li olur. Onun yolu da açılır inşallah. Hiç yerel seçimlere kalmadan Muş Belediyesi olması gerektiği yerde, doğru yerde yer alır diye inşallah buradan da çağrı yapıyorum. Özellikle kadın arkadaşlar, Muş'un kadınları bugüne kadar bize zaferi kazandıran hep siz oldunuz. Sizin emeğiniz, tertemiz yüreğiniz, dualarınız oldu.
Bu dönemde size çok iş düşüyor. Bak, Muşlu yiğit bir kadın birinci sıradan aday. Ve Muş kadınlarını onuruyla, gururuyla dimdik orada temsil edecek. Sizin açlığınızı, işsizliğinizi, yokluğunuzu, yoksulluğunuzu orada gidermeye, çözmeye çalışacak. Yasaklanan dilinizi, kültürünüzü, bütün her şeyinizi doğru temsil edecek. Ama bu kadın arkadaş aynı zamanda genç bir arkadaş. Dolayısıyla hem kadın hem genç. Gençleri de temsil eden üç adayınız var. Pırıl pırıl üç genç adayı buradan parlamentoya göndermek Muş için büyük bir onur zaferi olacak. Bu tarihi zaferi kaçırmayın diyorum. yedi gün var önümüzde. yedi yirmi dört saat çalışırsak. Az bir oyumuz kaldı üçüncüyü kazanmak için. Az bir oy. Muş'ta üç sıfır yapmak için az bir oya da ihtiyacımız var. Birbirinizi ikna edin. İkna olmayanların çayını için, çay içirin. Gidin elinden tutun. Hasköy'e gidin, Korkut'a gidin. Muş'taki esnaflarımızı ziyaret edin. üç sıfır de Muş'un yüzünün gülmesi demektir. Biz burada üç sıfır yaparsak Muş barajı yıkmak için de elinden gelenin en büyüğünü yapmış olacak ve barajı yıkan bir taşı da siz atmış olacaksınız. Bir damlayı da siz katmış olacaksınız. Burada sadece koltuk kazanmak mevzusu değil. Bu seçimde iyiler mi kazanacak, kötüler mi? İyilik mi kazanacak, kötülük mü? Hırsızlar, yolsuzluk yapanlar mı kazanacak? Namusuyla dürüst çalışan işçiler, emekçiler mi kazanacak? Seçim bu kadar nettir. Diktatör mü kazanacak, özgürlük sevdalıları mı? Bu kadar ciddi bir seçimi çocuklarımızın, torunlarımızın geleceğini ilgilendiren bu kadar ciddi bir seçimi sakın ola ki, sakın ola ki sandık başında hırsızlara kaptırmayın değerli kardeşlerim. Sandığa da sahip çıkmak seferberlik ruhuyla genç arkadaşlarımın sandık başında görev yapmasıyla mümkün olur. Sizler bu mitingden sonra özellikle İl ilçe teşkilatlarımıza başvuru yapın ve mutlaka müşahit, gözlemci olarak kendinizi yazdırın. Onun eğitimini alın, sandıkta oylarımıza sahip çıkın. Bilin ki bin bir güçlükle, zorlukla bizler o oyları sandığa götürüyoruz. Yaşlı, başlı, hasta döşeğinde yatalak olanlar gidip oy kullanıyor, oy. H D P'ye oy veriyorlar. O kadar kıymetli ki her bir oy. Hırsızlar çalmasın diye Bizler sandık başında nöbette olacağız. Ve içiniz rahat olsun. Tedbirlerimizi aldık. Teknik tedbirlerimizi aldık. Bütün sandıklarda da görevli bulunduracağız. Asla hiç kimsenin oylarımızı çalmasına izin vermeyeceğiz. Muş'un yirmi dört saat görev başında nöbette olması lazım. yedi gün boyunca her genç arkadaşımın seferberlik ruhuyla çalışması ve partiyi barajı aşacak duruma getirmesi lazım. H D P dışında H D P dışında verilmiş her oy IŞİD'e verilmiş oydur, IŞİD'e. IŞİD barbarlığına verilmiş oydur. Bugün H D P'ye gelen her oy ülkede artık hepimizin kurtuluşunun garantisi demektir. Barajı aşamazsak, böyle bir olumsuz sonuç çıkarsa sadece H D P'liler değil, bütün Türkiye'ye kan kusturacaklar. İnanın ki tek başına bütün Türkiye'yi, bütün ülkeyi teslim alacaklar. Sizler Muş'tan Edirne'ye, İzmir'e, Aydın'a, Antalya'ya uzatılan eli tutmuşsanız, Samsun, Karadeniz uzatılan bu eli tutmuşsa, ülkenin dört bir köşesinde H D P'nin kardeşlik, barış mesajı cevap bulmuşsa, artık H D P bu ülkenin gerçek kardeşlik partisi haline gelmiş demektir. Barajı aşmak demek, ülkede kalıcı kardeşliği tesis etmek demektir. Barajı aşmak demek, A K P'nin çılgınca yokuş aşağı freni patlamış bir kamyon gibi giden A K P'yi durdurmak demektir. Türkiye'yi uçurumun kenarına getirdiler, uçurumun kenarına. Bizler işte Türkiye'yi uçurumun kenarından alıyoruz. Felaketten kurtarıyoruz, felaketten. Muş yanımızda, Afyon yanımızda, Bartın, Bayburt yanımızda. İnanın ki Gümüşhane, Zonguldak yanımızda. Oradan yüz binlerce kardeşimiz bu sesi duydu. Türküz, Kürdüz, Arabız, Terekemeyiz, Çerkeziz, Gürcüyüz, Ermeniyiz, Lazız, Aleviyiz, Sünniyiz ama insanız diyenler insanlar. Büyük insanlığı savunanlar bir araya geldik ve çok şükür, çok şükür bugün büyük insanlığı, insani değerleri ayağa kaldırmayı başardık. Onurumuzu, insanlığımızı ayaklar altına almaya çalışanlara, bizi insani değerlerimizle vurmaya çalışanlara karşı büyük insanlık mesajını her yere taşıdık. Ve Yaradan'a, Rabbime binlerce şükür olsun. Başardık değerli kardeşlerim. Bütün Türkiye'ye barış mesajlarımız ulaştı. Ev ev, köy köy, mahalle mahalle, sokak sokak bizim bu elimiz, barış elimiz tutulmaya başladı.
Çok şükür bu günlere kolay gelmedik. Sizler direndiniz, mücadele ettiniz. Sokaklarda, barikatlarda asla teslim olmadınız. Dik durdunuz, diz çökmediniz. Bin bir emek, bin bir mücadeleyle, alın teriyle bugünlere geldiniz. Ve bugünleri yaratan parti şehitlerimize, genç kadrolarımıza özellikle binlerce şükür olsun. Onların anısı önünde saygıyla eğiliyorum ki onlar direndiler, bizim alnımız açık kaldı. Kobani'de direndiler, Şengal'de direndiler ki başımız dik oldu, alnımız açık kaldı. Binlerce kez şükür olsun onlara. Bugün, bugün aynı zamanda sağlık çalışanlarının da grevi var. Samsun'da katledilen bir doktor arkadaşımız için, sağlık çalışanlarına yönelik saldırılar için onlar bu bir günlük greve gittiler. Buradan onları da desteklediğimizi, doktor, hemşire, sağlık memuru, hasta bakıcı hepsinin yanında olduğumuzu, işçi, emekçi direnişlerinin yanında olduğumuzu bir kez daha belirterek bitirmek istiyorum. Muş'un, Muş Ovası'nın yolu açık olsun diyorum. Özgürlük tutkunlarının, sevdalılarının yolu açık olsun. Dualarınızı kendi evlatlarınızdan, evlatlarınızı yalnız bırakmayın. Kurtlar sofrasında devletin bütün gücüne karşı direnen evlatlarınızı yalnız bırakmayın. Dualarınız da, oylarınız da bizimle olsun inşallah. Allah'a ısmarladık Muş. Jivara hamiyara gele.